Herkese merhaba. Bugün Aydan Çakar'la birlikteyiz. Aydan Çakar sanat tarihçi ve astrolog. Kendisiyle resim sanatında kullanılan bir takım sembollerle ilgili konuşacağız ve bu siz hazırlamayı düşündüğümüz mini serinin ilk bölümünü de İngiltere'de Kraliçe Victoria dönemindeki kullanılan, resimlerinde kullanılan semboller üzerinden hazırlamaya karar verdik. Şimdi ben hemen Aydan'a sorumu yöneltmek istiyorum. Bize biraz önce kısaca Kraliçe Victoria döneminden, oranın ortamından ve sonra da resimlerde en belirgin olarak kullanılan semboller o dönemin resimlerinde nelerdi acaba? Hemen bunları sormak istiyorum.
Hülya'cığım, şimdi Victoria dönemi Kraliçe Victoria'nın 1837'de tahta çıkmasıyla başlayan bir dönem, 1901'de kraliçenin ölümüyle son buluyor ve İngiltere döneminde çok önemli bir yer tutan bir süreç.
Hı hı.
Çünkü çelişkilerle dolu bir dönem.
Evet.
Bu dönemin çelişkilerine birincisi bir endüstri devrimi oluyor. Müthiş bir zenginleşme var toplumda.
Hı hı.
Yani halk kitlelerinde değil ama toplumun hani üst kısımlarında zengin olanın daha da zenginleştiği, devletin de zenginleştiği bir dönem.
Hı hı. Hı
Bu zenginleşme tabii ki ne olur? Bir toplum zenginleşmeye başladığında bilim insanlarını, sanatçıları finanse etmeye başlar. Dolayısıyla bu alanda bir yükseliş görüyoruz İngiliz toplumunda. Ama buna karşılık, yani bu teknolojideki, bilimdeki yükselmeye karşılık Püritenizmin de çok yükseldiği bir dönem.
hı.
Protestanlığın bir alt kolu ve çok kuralcı,
Hı hı.
katı kuralları olan bir inanç biçimi, bir mezhep. Bir yandan bilim yükselirken, bilim ve teknoloji yükselirken bir yandan toplumun üzerinde böyle baskı oluşturan bir mezhebin varoluşunu görüyoruz. Bu dönemin ikinci çelişkisi de şu, Victorian dönem deyince hepimizin aklına ilk gelen şey Victoria ahlakı. Yani bu dönem toplumdaki müthiş bir katı kuralcılığın oluşu, kadınlara karşı, kadınlara yönelmiş bir kuralcılığın oluşu.
Evet. Hı.
Ama buna karşılık iktidarda bir kadının var olduğunu görüyoruz. Böyle çelişkilerle dolu bir dönem Victoria dönemi, o yüzden enteresan.
Evet. Evet.
Şimdi bu dönemi konuşmaya başlarken ilk söylememiz gereken şey endüstri devrimi. Bu dönem köylerde insanların kalmadığı, kitlelerin akın akın şehirlere geldiği bir dönem.
Bir yazar da hangisiydi hatırlayamıyorum. Çok güzel ifade ediyordu o dönemin Londra'sını. Her yerde fabrikalar kurulmuş, fabrikalardan çıkan siyah dumanlar gökyüzünü kaplamış. Bir kaos var şehrin içinde. Dolayısıyla toplumda bir yandan da aslında şehre karşı, yani üst kitlelerde, zenginleşen burjuvazide ve aristokraside şehirlere karşı bir antipatinin oluşması da söz konusu.
Hı hı. Hı.
Çünkü Londra o dönem bir kaos halinde.
Hı hı.
Şehirlere gelmiş bu halk kitleleri fabrikalarda çalışıyorlar. Çocuk işçiliğinin çok yoğun olduğu bir dönem. Bu baca temizliğinde, fabrikaların baca temizliğinde küçük çocuklar kullanılıyor. Ve bellerine ipler takılarak bu şeylerden içeri sarkıtılıyorlar ve onlar temizliyorlar ve ölümler çok fazla oluyor, çocuk ölümleri falan. Yani halk kitleleri için çok trajik bir dönem aslında.
Hı hı.
Ve bu dönemde karşımıza çıkan şey şu, büyük bir zenginleşme var dedik ya, burjuvazi zenginleşiyor, zaten aristokratlara sürekli öykünüyorlar, onlar gibi yaşamak istiyorlar ama fakir halk kitleleri bu kadar büyük bir sefaletin içinde yaşarken bunu görüyorlar ve gözleri orada.
Evet. Hı.
Gözleri zenginleşen bu halk sınıfında.
Hı.
Dolayısıyla bu dönemi bir kelimeyle anlatmamız gerekse herhalde para kazanma hırsı diyebiliriz.
Hı hı. Hı.
Bu arada Püritenizmin de buna çok büyük bir katkısı olduğunu göz ardı etmemek lazım. Çünkü Püritenizme göre çalışmak kişiyi kutsal kılar. Yani kişiyi bir ruhu kurtuluşa götüren şey çalışmaktır.
Hı. Hı hı. Evet.
Aylaklık çok büyük bir günahtır mesela.
Hı.
Bunu sonra şeyde göreceğiz ya zaten, Protestan Ahlakı ve Kapitalizmin Ruhu kitabında da görüyoruz bunu.
Evet, evet. İşliyor.
Yani bu dönem zenginleşmek, çalışmak ve bunun karşılığında zenginleşmek muhteşem bir şey olarak görünüyor. Ve buna karşılık da fakirleri hor görmek çok sıradan bir hale geliyor.
Hı.
Böyle bir toplumda durum var. Tabii şehre gelip de bu burjuva sınıfının zenginliğini görenler arasındaki zenginleşme hırsı insanları şuna da götürüyor. Hırsızlık, müthiş bir hırsızlıktır o dönem Londra'da.
Hı.
Çok yaygın hırsızlık. İkincisi hayat kadınlığı çok yüksek düzeyde. Bir yazı okumuştum. Londra'daki o dönem kadınların 1/3'ünün seks işçiliği yaptığından bahsediyordu. Çok yüksek bir oran. Şimdi Burada tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan gibi bir durum karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten Puritanizm kadınları eve kapatmak istiyordu da bunu bahane haline mi getirdi? Yoksa toplumda böyle reel bir durum olduğu için çalışmak zorunda olmayan kadınların eve kapatılması buna bağlı mı gelişti gibi burada bir şey karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hangisi hangisinden dolayı olsa da realite şu, o dönem kadına biçilen iki rol var.
Hı hı.
Ya kadın sokakta olur ve o kötü kadındır ya da kadın evindedir, evdeki melektir, tatlı güzel annedir, itaatkar eştir, iyi yemek yapan kadındır, yani evdedir.
Hı hı. Evet.
Karşımıza kadınla ilgili iki tane rol çıkıyor.
Hı.
Bunun ötesinde bir şey yok. Yani tabii ki feminist hareketler var o dönem İngiltere'de ama Kraliçe Victoria'nın bile feminizmin çok aşağılık bir şey olduğunu ifade eden sözleri var mesela.
Hı hı.
Yani dolayısıyla evet, feminist hareketler var ama henüz çok önemli bir yer tutuyor diyemeyiz.
Hı hı.
Burada ben bir resimlere geçeyim artık. Resimlerimizi açayım.
Tamam.
Onların üzerinden anlatalım.
Konuşalım. Hı hı.
Pardon, ekranı paylaşmam lazım seninle ki görebilesin.
Evet.
Pardon. Görebiliyorsun değil mi şu an benim ekranımı?
Evet, görüyorum. Görüyorum Aydan.
Tamam. Şimdi bu göstermek istediğim ilk eser Arthur Lewis'in bir eseri.
Arthur Lewis. Evet.
Evet.
Ama, evet.
Arthur Lewis. Şimdi görebiliyorsun değil mi? Evet.
Evet, evet. <chuckles> Az önce ben geldim de ekrana, o yüzden dedim.
<laughs> Evet. Arthur Lewis'in bir eseri bu. Burada gördüğümüz kişiler, bu adam bir din adamı.
Evet.
Bu da eşi.
Hı.
Burada şimdi adamın üstünde bir doğa tablosu görüyoruz.
Hı hı.
Bu şuna karşılık geliyor. Bir erkek o dönem dış dünyaya rahatça açılabilir. Dış dünya erkeğe ait bir alan.
Hı.
Erkeğin dışarı çıkması, dışarıda bir hayat yaşamasının hiçbir sakıncası yok. Oysa kadının üstüne baktığımızda kafesin içerisinde bir kuş görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu tamamen o dönem kadınların eve kapatılmasının bir sembolü olarak karşımıza çıkıyor. Adamın üzerinde bir açıklık, kuşların rahatça uçtukları bir doğa resmi.
Hı hı.
Oysa kadın için kafese kapatılmış bir kuş görüyoruz.
Evet.
Dediğim gibi o dönem kadınlar için inanılmaz baskıcı bir dönem ama biz bu yüzyıldan, bugünün modern kadınları olarak bu noktadan baktığımızda bunu çok itici olarak görüyoruz. Evet, ama aslında o dönemin gözünden baktığımızda bu kadını kafese kapatılmış bir kuş olarak betimlemek aslında ona bir iltifat gibi. Yani bu resim bu kadına şunu söylüyor.
Hı.
Sen kötü kadın değilsin. Evet, tebrikler, evinin kadınısın diyor aslında.
Hı.
Yani sen namuslu, kocasına itaatkar, çocuklarına bakan, kadın olmanın sorumluluğunu yerine getiren birisin diyor.
Hı hı.
Aslında bir olarak.
Evet, bulunması gereken yeri gösteriyor aynı zamanda yani. Evet.
Aynen, aynen öyle.
Hı hı.
Bulunması gereken yeri gösteriyor kadına.
Evet.
Birçok resimde, o dönemin birçok resiminde, yani ben bunu örnek olarak seçtim.
Hı hı. Hı hı.
Birçok resimde yine kafes sembolizmini görebiliyoruz. Kadınları kafeslemek aslında buradaki tema.
Hı
Çünkü dışarıda kötü kadınlar var. Ya çok sefil halk kitleleri var.
hı. Hı hı.
Yani fabrikalarda çalışmak zorunda kalan, o dönem İngiltere toplumunda şöyle bir dönem. Evler dönüşümlü kullanılıyor. Yani iki aile kiralıyor bir evi mesela.
Evet.
Bir aile sabah vardiyasında fabrikada çalışırken diğer aile kalıyor. İkinci aile de gece orayı kullanıyor.
Hı.
Diğer aile fabrikadaki vardiyasındayken dönüşümlü olarak evlerin kullanıldığı bir dönem. Yani o kadar aslında o fakir kitlelerin evi diyebileceği ve evine kapatılabileceği bir yer bile yok.
Yani, evet.
Ama bu zengin kadınlar için burjuvalar, din adamlarının eşleri, aristokrat lady'ler için tabii ki onların çok lüks malikaneleri var ve evlerinde oturmaları kesinlikle bekleniyor bu kadınlardan.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Dönemin kadınları kapatmak üzerine sembolizmlerinden bir tanesi bu. Şimdi ikinci bir resim göstermek istiyorum ki burada karşımıza Kraliçe Victoria ile eşi çıkıyor.
Tamam.
Resmi biraz büyüteyim, rahatça görebil.
Evet. Evet, çok güzel. Hı hı.
Burada ayakta gördüğümüz kişi Kraliçe Victoria ve oturur pozisyonda gördüğümüz kişi eşi Prens Albert.
Evet. Hı hı.
Farkındaysan Prens oturur pozisyonda ve kraliçe ayakta pozisyonda olmasına rağmen neredeyse eşit boydalar. Çünkü prens abartılı şekilde büyük çizilmiş.
Evet. Ölçüde. Evet. <chuckles>
Çok devasa boyutlarda gösterilmiş.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir dönem, kadının yerinin bilmesini istenilen bir dönem. Ama buna karşılık kraliçe, yani iktidarda bir kadın var, bir kraliçe var ve kocası muhtemelen çok eziliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı.
Muhtemelen Prens Albert'in toplumdaki yeri çok sorgulanıyor. Aşağı görülüyor. Bir kadının altında kalmış olmasının, onun iktidarının altında eziliyor olmasından dolayı muhtemelen hor görülüyordu. Ki bir burada görsel propaganda çalışması başlatılmış olarak yorumlayabiliriz bu resmi.
Hı hı. Evet.
Birincisi çok devasa boyutlarda çizilmiş Prens Albert. İkincisi yerde avlanmış hayvanları görüyoruz. Burada küçük prenses var. O da babasının avladığı kuşlarla oynuyor. Burada köpekler var.
Hı hı.
Zaten köpekler hani sanat tarihinde çok bilindiktir neyi sembolize ettiği.
Evet.
Sadakati sembolize ediyor biliyorsun.
Evet.
Burada Prens Albert'e yüzü dönük köpekler aslında kraliçenin kocasına olan sadakatinin bir göstergesi olarak.
İşareti. Hı hı.
Sonra burada avlanmış kuşları görüyoruz yerde yatan. Bu şunun göstergesi: Prens Albert avlanabiliyor. Yani o bir erkek, o bir eril güç, o bir otorite figürü.
Hı. Hı.
Yani avlanmak, avlanabiliyor olmak her zaman bir otorite figürü olarak zaten karşımıza çıkıyor.
Hı. Hı. Hı.
Sanat tarihinde de biz bunu birçok dönemde görüyoruz.
Hı hı.
Burada da Prens Albert'in erilliğini, otoritesine bir vurgu olarak karşımıza avlanmış hayvanlar çıkıyor. Bir de burada bir pencere açıklığından biz sarayın bahçesini görüyoruz.
Hı hı.
Bu bize şunu söylüyor.
Hı hı.
Bir kadın dış dünyayı yanında eşi ya da ona refakat edebilecek uygun bir erkek olmadığı sürece dış dünyayı sadece şu evinin penceresinden görebilir.
Hı.
Kraliçe olsa bile.
Evet.
Bu pencere açıklığından gördüğümüz dış dünyada bize ifade ediyor.
Hı hı.
Benim burada anlatmak istediğim bir şey daha var. O da şu. Bu resimde biz avlanmayı kadınla erkeğin arasındaki bir otoritenin düzenlenmesi, kadın erkek rollerinin düzenlenmesi üzerinden görüyoruz. Ama bu bir başka örneği daha var, başka bir ülkeden ve başka bir dönemden.
Hı hı.
O da şu, hemen geri geleyim, şöyle ilerleyeyim.
Hı hı. Tamam. Hı.
O da 17. yüzyıl Flaman resmi.
Evet.
Bu iki resim arasında müthiş bir benzerlik var aslında. Bir önceki gördüğümüz resimde kadınla erkeğin toplumsal rollerinin düzenlenmesi için avcılığı görmüştük. Burada ise karşımıza çıkan şey toplumdaki iki sınıfın arasındaki iktidar savaşının yansımasını görüyoruz burada.
Hı hı.
Yani artık kadın ve erkek değil ama burjuvalar ve aristokratlar arasındaki Otorite olma savaşının, iktidar savaşının sembolizmini burada görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi 17. yüzyılda Hollanda'da şöyle bir durum karşımıza çıkıyor. Çok değerli hayvanlar var. Burada gördüğümüz bir geyik gibi ya da kuğu gibi, ceylan gibi değerli hayvanlar var ve bu hayvanların sayısı az olduğu için bu hayvanları avlayabilme ayrıcalığı sadece aristokratlara tanınıyor.
Bu gibi. Hı hı. Evet.
Bu aristokratlara tanınmış bir ayrıcalık. Dolayısıyla da toplumda şöyle bir durum var aslında. Burjuvalar muazzam bir yükselişe geçmişler, çok zenginleşmişler.
Hı.
Aslında buna karşılık aristokratlarda bir fakirleşme var. Sahip oldukları şey aslında artık sadece soyadları.
Hı.
Ama soyadı hala çok iş yapıyor ve toplumda hala çok önemli bir yere sahipler. Ama bu burjuvaları öfkelendiriyor.
Hı hı.
Diyor ki biz bu kadar çalıştık, deniz aşırı ticaretler yaptık, çok zenginiz, toplumda artık söz sahibiyiz, biz bu hayvanları niye avlayamıyoruz diyorlar. Çok saçma geliyor bize bu yüzyıldan bakınca belki ama o dönem için gerçekten burjuvaları öfkelendiren bir durum.
Evet, evet.
Ne yapacaklar peki bu durumda burjuvalar? Hemen ressamlara büyük paralar vererek bu avlayamadıkları hayvanların avlanmış resimlerini yaptırıp evlerine asıyorlar.
Hı hı. Evet.
Aslında Sanatta Anlamın Görüntüsü diye bir kitapta bunu çok güzel ifade ediyordu.
Hı hı. Evet.
Diyordu ki o hayvanı gerçekten avlamış olmakla o hayvanın ölü bir hayvanın resmini evinin duvarına asmak arasında hiçbir fark yoktu aslında o dönemin anlayışına göre.
Hı. Hı. Evet.
Dolayısıyla burjuvalar bunu kullanıyorlar ve diyorlar ki ben gerçekten o hayvanı avlayamıyorsam avlanmış halini evimin duvarında kullanırım.
Hı hı.
Şimdi burada küçük av hayvanları, tavşanlar, kuşlar falan var.
Evet. Hı hı.
Bunlar mühim değil. Burada mühim olan sahnenin ortasına yerleştirilmiş olan, öldürülmüş, ayağından yukarı asılmış ve iğdiş edilmiş geyik. Bu geyik burjuvaların gözünden aristokratları temsil ediyor.
Hı. Hı. Evet.
Burada fark edersen kırmızı bir perde var ama tozlanmış.
Evet, şimdi onu soracaktım. Evet.
Evet. Doğada olmaması gereken bir şey bu.
Evet.
Kırmızı bir perde doğada hiç yeri yok.
Evet.
O kırmızı perdenin buraya yerleştirilmiş olmasının tek sebebi aristokrasiye gönderme yapmak.
Hı hı.
Çünkü
Hı hı.
klasik resimlerde de hep görürüz ya, bu kırmızı aristokratları temsil eden bir renktir.
Hı hı. Hı hı.
Kırmızı parlak perdeler her zaman aristokrasiyle ilişkilendirilir. Buradaki tozlanmış kırmızı perde de aslında burjuvanın aristokrasiye bir mesajı. Evet, siz varsınız toplumda, çok önemli parçasınız ama artık tozlandınız, yani eskidiniz, artık sizin döneminiz bitiyor bir gibi bir mesaj taşıyor bu.
Hı. Evet.
Ve burada sere serpe yere yatırılmış hayvancağız da aristokrasiye bir gönderme, artık biz toplumda sizden daha önemli bir yer tutuyoruzun ifadesi.
Hı hı.
Yalnız bunun bir devamı var. Aristokratlar bunun altında kalmıyorlar ve şöyle bir şey yapıyorlar Hülya'cığım. Burjuvalar hani ticaret yapıyorlar ya, o yüzden de şehirlerde yaşamak zorundalar ya.
Evet, evet.
Ama aristokratlar o dönem şehirlerden ayrılıp kırsal devasa şatolarda yaşıyorlar. Daha doğrusu şehirlerden ayrılmıyorlar. Onlar hep kırsaldaydılar. Devasa şatoları var onların kırsal bölgede. Oysa burjuvalar şehirlerde yaşıyorlar ve evleri tabii ki görece daha küçük aristokratların.
Hı hı.
Aristokratlar bu iktidar savaşına şöyle katılıyorlar. Kendilerinin öldürdüğü geyik ya da kuğuların olduğu resimleri çok devasa boyutlarda ressamlara yaptırtıp kendi şatolarının duvarına asıyorlar.
Hı.
Dolayısıyla hani siz bunu küçük boyutlarda yaptırabilirken biz devasa boyutlarda yaptırıyoruz. Hala iktidar olan biziz diyerek bu savaşa kaldığı yerden devam ediyorlar.
Mesajını veriyorlar.
Böyle bir tuhaf dönem. <laughs> Avlanmak üzere sınıfların birbirleriyle savaşa giriştikleri bir dönem ama bu çok uzun sürmüş bir dönem farkındaysan.
<chuckles>
17. yüzyıl Hollanda'sından 19.
Hı hı.
yüzyıl İngiltere'sine uzanan bir şey. Son olarak şunu söylemek istiyorum Hülya'cığım.
Hı hı.
Biz yüzyıllar sonra bu resmin, bu eserin çok benzeri olan bir fotoğraf gördük. Ben dosyama eklemeyi unutmuşum onu ama söylediğimde herkesin gözünde canlanacaktır. Yüzyıllar sonra Prenses Diana ve eşi Prens Hatırladım.
Hatırladım. Evet, evet, gerçekten.
<laughs> Prenses Diana eşinden uzun.
Evet, evet. Var.
O yüzden sürekli Prenses Diana'yı ya oturur şekilde fotoğraflıyorlar ya da merdivenlerde prensesin bir basamak altta olduğu şekilde fotoğrafları çekiliyor. Aslında bu kadının kocasının yanında yerini bilmesi gerekliliğinin bir yansımasını yüzyıllar sonrasında çok modern çağlarda tekrar görebiliyoruz.
Göremiyoruz. Evet, doğru. Aydan, az önce bir kitaptan bahsetmiştin.
Evet.
Yazarını da hani bir söyleyelim istersen. Adını geçirdik kitabın çünkü.
Ah, Sanatta Anlamın Görüntüsü yazarını hatırlayamıyorum.
Hatırlıyorum.
Kütüphanemden ararsam biraz zaman alacak.
Evet, tamam, o zaman şey yaparız.
Videonun altına ekler.
Videonun altında paylaşırız, ekleriz.
Aynen.
Tamam. Aydan, çok teşekkür ediyorum verdiğin bu güzel bilgiler için.
Rica ederim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal. Bay bay.
Hoşça kal. Bay bay.